Biz memleketi şöyle ayağa kaldırabiliriz. Buna karar vermeliyiz. Biz Alevisi, Sünnisi, aidiyeti memleketine olan herkesin bir araya gelerek ortak bir geleceği birlikte kurabiliriz duygusuna ihtiyacımız var. O duyguya ben bir merkez sunacağım efendim. Yani şöyle bir şey demek istiyorum. Türk milleti bu şemsiye altında aidiyeti ne olursa olsun ben bu millete mensubum, ben bu devletin, ben bu vatanın evladıyım diyen Müslim, gayrimüslim, dindar, modern, laik, işte gelenekçi, kimimiz neyimiz varsa beytülmal duygusu taşıyan, yani devlet malı duygusunu koruma duygusu taşıyan neyse, haram helal bilebilen, kendini bu memlekete ait hissedebilen herkesin ortak bir gelecek için bir zeminde buluşacağı bir siyasi merkez kurabilirsek ancak imkanımız olacak. Yoksa bu tapulu seçmen dönemi, Alevi bana oy verir, Kürdün oyu bendedir, milliyetçileri zaten ben temsil ediyorum, dindarlar da benden başka kimseye gitmez dönemi ne memleketi taşıyabilir, ne siyaseti taşıyabilir, ne bizim çocuklarımızın geleceğini kurtarabilir. Önümüzdeki en büyük problemlerin bir tanesi şu: biz bir mengenenin arasındayız. İçimizde sekiz on milyon göçmen nüfus var. Bu nüfus, bu kontrolsüzlükle ilk bunalımda, ilk iktisadi bunalımda bizi çok ağır bir e, kaosta karşı karşıya bırakır. Türk milletinin çözülecek problemlerini çözmek kapasitesine yürüyecek bir siyasi akla ihtiyacımız var. O aklı biz millete sunacağız. Diyeceğiz ki problemler bu, dertler bu, çözümler bu, imkanlarımız bu. İmkanlardan mümkün olacak olanlar bunlar. Bunları da şu kadrolarla, şu programlarla yapacağız diye çıkacağız karşılarına. Bakacağız ne olacak, göreceğiz.
Evet.